Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Günaydın. Biz bugün Edirne'ye gidiyoruz abamla ikimiz. Bugün yine hastanemiz var. Yine doktorumuz var. Evet arkadaşlar, abamın diyalizi 2 gün az geldiği için 3'e çıkması lazım. Çünkü kiloları fazla olduğundan dolayı. Onun için bugün diyaliz tarafından, yani annemin diyalize girdiği yerden bir doktora, orada Edirne'de fakültede bir doktora, hocamıza randevu alındı. Şimdi annemi orada muayene ettireceğiz. Hem diyaliz için muayene edilecek hem de bu normal o kitle denilen hastalık için bir yol çizeceğiz oradan. Tekrar abam patolojiye girecek arkadaşlar. Tekrar parçalanacak. Onun için şimdi biz Edirne'ye gidiyoruz. Selam arkadaşlar. Hepimiz hastanedeyiz şu anda. Gözlerine bakalım. Sabah sabah buradayız. Abama kahvaltı yaptırıyorum arkadaşlar. Kan verdik. Tam 1,5 saat, 2 saat araba aradım. Adamın altında arabayı. Bulamadım. Şu asansörden çıkarken arabayı gördün mü? Adam bir tane araba getirdi.
Diğer de var diyor.
Hep yukarılara koyuyorlar gidiyorlar diyor. Abi sen gel çık götür çıkışa koysana kardeşim. Milletin ihtiyacı olan alsın seni. O yüzden
Gitmiyorlar ya. Ben bildim ama ya araba bulamadı ya o yere araba.
Evet arkadaşlar, saat 12.30'a kadar buradayız. 1'e kadar hatta. Bir de muayenemiz var. Hayırlısını. Sonuçlarımız iyi çıkar inşallah. Beklemedik arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Saat 12'ye kadar buradayız. 1'e kadar mı? 1'e kadar. 12.30'da diye. Evet arkadaşlar, abam bugün uykusunu alamamış. Yazık, arabanın üstünde uyuyor. <laughs> Ayaklarını da buraya uzattırdım.
Ya yazmış işte yani bir yere gezmemiş ki. Bir şey yazmış.
Bekliyor daha saat şu anda 10 arkadaşlar.
Normal.
Merhaba baba.
Baksan görünür yani iyice.
Uykuyu aldın mı? Uyumadın mı daha? Eve gitsen de bir yatsan la yatağa. Yine ağrıyor mu ayağın?
Garanti
Sabahtan beri uyuyor arkadaşlar abam gettik geleli.
Gözlerimi yumuyorum.
Gözlerini dinlendiriyormuş. Abi kafası da hore diyeceğiydi. Nasıl? Daha demin niye?
Tamam.
Vallahi öyle koydum kolumu, şöyle koydum kolumu. Öyle öyle kaldım. Ya.
Gözün öyle edip gidiyor. Uyuyorum. Burası inşaat halinde arkadaşlar. Burayı çalışmalar var. Burası kantin bölümü. Şu arabayı tam 1,5 saat, 2 saatte zor buldum arkadaşlar. Koca hastanede araba bulmak bayağı bir işkence. Yemin ediyorum koca hastanenin arabası yok.
Nasıl hastane?
Buradan yetkililere duyurulur. Edirne Üniversite Hastanesi'nde fakültede araba yok. Hastalar, millet sağda solda hastanın peşinden koşuyor. Arabayı bıraksın da arabayı alalım diye. Yazık günah yani. İnsanlar buraya biraz araba koy, değil mi? Adamlar araba bile bulamıyor. Öyle arkadaşlar. Vallahi arabayı bulamadık. Tam 2 saat araba aradım. Aşağı in, yukarı çık, yok polikliniğe git, yok acile git. Allah'tan bir tanesi bir sakat abi varmış ayaklarından. Onun arabasını bekledim yanından. Taksiye de kendi elimle bindirdim, arabayı alın elimden diye. Adamı taksiye bindirdim, arabasını aldım. Vallahi yazık, o da sakattı, o da yürüyemiyordu. Onu da götürdüm arabaya bindirdim, Allah razı olsun dedi. Arabayı da aldım. Ben de ona dedim Allah razı olsun diye. Abam da arabanın içinde uyku patlatmış.
Gözlerimi yumdum, orada da uyumuşsun da ya.
Orada uyumuşsun arabada.
Ben de o işi ver arıyorum. Ben bekleyeyim. Dedim orada bekleyeceğime burada yattım dedim. Kemal boşalınca gelir dedim.
Evet, bulamadım ki, arabayı bulamadım. Araba bulsam
Ya arabayı bulamadı ya işi verir.
2 saat araba aradım, 2 saat. Hadi git ya, öyle olur mu? Koca hastane, üniversite hastanesinde araba yok.
Ablarım. Bugün son günümüz, köye gidiyoruz. Şöyle ben de size bir kere daha çekmek istedim köyümüzü. Bak abi ablalarım, kuşun güzelliğine. Pişt. Hemen uçarlar. Şöyle gidelim. Kuku. Önceden biz uçarlardık. Şöyle bizim eve geldik. İçeriği bir daha çekeyim size. Bakalım evimize son görüşümüz olacak. Yazına kadar. <clears throat> Yukarı odamız.
Bugün anne teyzem de çörek gidiyorlar. Arif ablam da çörek gidiyor. Bugün herkes çörek gidiyor. Yarın oruç olduğu için artık şöyle eve gittiğimizde görüşürüz. Evet abim ablalarım, evimize geldik. Şöyle. Şöyle mandıramız. Yukarı odamız. Maşallah dal da iyi büyümüş. Evimizi göstereyim şöyle. Annem görsün. Bir de ne yapsam amcamın hayatına bakalım. İyi olmuş. Dalların dibinde kapanmış aslında. Şöyle. Şöyle şey, kablomuzu kopartmışlar, internet kablosunu. Direkleri değiştirdikleri için şurada bir tane, ha, te oradan kopmuş bizim. Demek ki te oradan şurada direği değiştirmişler. Şöyle. Damımızda inşallah su almamıştı şöyle. Şey olmuştu. Şimdi herkes de pazardan geliyorlar. Gülağacın pazarı olduğu için. Ablalarım, şöyle çarşımıza yaklaştık. Şöyle bir sefer de çarşımıza çıkalım dedim. Sizlere de göstermek istedim. Bunda elektrikler kesildi, direkleri yeniden taktıkları için akşama kadar elektrik gelmeyecekmiş. Şöyle. Bayağı yeni evler yapılmış köyümüze. Biraz yenilenmiş, biraz yeni yapılmış. Şurada camimiz.
Şöyle çimen, şurada belediyemiz meşhur. Şuraya da demin kömür indirdiler. Şu tarafa geçelim. Belediyeyi göstereyim şöyle. Bayağı bir tane kömür indirdiler de. Kendime kontrol alacaktım. İnternet gitmiş. Ay internetmiş. Elektrikleri kestiler. Tıraşım oldum ben de. Şöyle Ahmet Hoca'nın camisinin oradan gidelim. Dayım çalışmadaymış. Ondan görüşemedim. Yengem de bugün gelmiş. Zübeyde yengem. Ondan görüştüm. Ondan sonra şimdi de bir de Arap'ın biri var o da. Anneme çiçek vereceğiydi. Çiçeği de alın. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçilmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Ne oldu kardeş, ne oldu? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu kardeş, ne oldu? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Geçilmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Bu şarkı benden size armağan olsun. Görüşmek üzere. Caminin oradan gidiyoruz. Allah'ın izniyle bugün de gidiyoruz. Bir daha gezmeye gezeyim dedim köyümü. Ondan sonra dayımın yanına gideceğim, Adem dayımın. Ana teyzemden fırına gittim, çörek diyorlarmış. Onlarla görüştüm. Belki bir daha gelemem diye. Yani evlerine gelip de görüşemem. Ana teyzemden görüştüm. Şimdi de dayımla görüşeceğim. <clears throat> Daha hiç gitmedim dayıma da şimdi gidiyorum. Şöyle eski evler. Bura. Köyümüzde kimse kalmamış. Akşam bir gittim, hiç kimsenin ne lambası yanıyor ne şeysi. Kimse kalmamış köyümüzde. Maalesef. Böyle yeni evler yapılmış, çok güzel evler var. Göstereyim sizlere de bakın. 10 numara olmuş. Maşallah. Burada kemermişmiş. Kemeri yıkmışlar. Kemer evmişmiş. Şöyle size bir daha göstereyim.
Tekrar biz eve geldik. Daha yeni geldik. Oh.
Solumuzu götürdü.
Zalimin kızı beni mahvetti yine.
Vallahi.
Zalimin kızı yine beni mahvetti arkadaşlar.
Soluğunu zor topladı.
Vallahi toplayamadım, kusura bakmayın, bir su içeyim ondan sonra konuşalım.
Şişede su çıkmıyor gidiyor öyle.
Alo.
Bir şey yemedik.
Ne yedin diyor. <laughs> Kendin ama sen ne yedin?
Daha aç mısınız?
Yok şey, poğaça şey yedik de çay mı?
He, annem duramaz da onun için yani.
Poğaça yedik.
Yok ben yedim, canım arama var hemen. Tıkanma verdi. Poğaça çay aldım. Orada içirdik.
Kan aldık. Verdik, kan yedik.
Hoş geldin Enes sen de bu arada.
Selam bir var mı?
Selamünaleyküm babamın kanalına hoş geldiniz.
Bu da yoruldu arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Babasının
Arkadaşlar biz Edirne'ye gittik.
Oh.
Doktora görüktük. Sedat Bey'e. Sedat mıydı? Serhat mıydı?
Sedat.
Sedat böyle bir şey. Ondan sonra senin gidişatın iyi değildi dedi abime.
Serhat.
Sen dedi bir an önce tuzu, ondan sonra bunları bırakacağım dedi.
Tuz koru diyor.
Bundan sonra diyalizine biraz önem vereceğim dedi. Vermezsen gidişatın iyi değildi yani buna. Ondan sonra diyalizimizi 3'e çıkardı arkadaşlar. Ondan sonra 2 idi, 3 olduk. Bu sefer cuma, pazartesi, çarşamba, cuma gidiyor. Bundan sonra inşallah rahatlayacak. Evet.
İnşallah iyi olur ya.
Surata bak surata.
Üçü. He, yüzü düşmüş yine.
Surata bak hala.
Yine düşmüş annemin yüzü.
Ama rahat olacağım. Üçüncüde gireceğim de kusura bakma sen.
Keşke iyi olsam ya.
Dert veren Allah dermanını da verir anne. İnşallah iyi olur.
Ama gidişat iyi değildi arkadaşlar. Yani sevindirici bir şey söylemedi doktor.
Sen de tuzunu atmayacaksın annem. Şekerini atmayacaksın.
Yemeklere dahi atmayın dedi.
Şekeri demedim.
He.
Yemeklere atmayın şey tuzu dedi.
Şekeri demedim.
Siz kendi önünüze atabilirsiniz. Doğa koyun ayrı bir yemekte.
Yemeğin içinde olabilir dedi ama
Zaten onu ayrı koyuyorsun da.
Mesela günlükte 4 tane yumurta beyazı vereceğim buna dedi.
He.
Mesela 2 dedi, 2 böyle 4 tane oldu.
Yemiyor diyedin, içerisi almıyor diyedin.
Diyor, onu alacak diyorum. Sağlığını düşünüyorsa alacak diyor.
O kadar önemli miymiş yumurta?
Önemli. Ben ne diyorum ben kalsiyum ya.
Hmm.
Şey protein.
neyi var diyor, neyi var diyor.
Kalsiyum var onda bak. Demir vitamini gibi bir şey onda. Mesela güçlendirir, damarların olsun, ayakların olsun, her şeyine verir o. Sporcuların kullandıkları o. Protein yani bu. Diyeceğim arkadaşlar. Gittik geldik.
Gittik geldik bak.
Şimdi işte şeye gideceğiz tekrar. Edirne'ye yine gideceğiz.
Gayrı Edirne'yi mesken tutarsınız herhalde.
Bu sefer de patolojiye gideceğiz arkadaşlar. Patolojiye tekrar parça aldırtmaya gideceğiz. Bakalım inşallah onun sonucu var mı? İyi gelse de. Allah kurban olduğum Allah bir yerden korar diyor, bir yandan gözümüzü açsa yani.
He.
Yiyorum dua ediyor da hepimizin duamı tutmayı.
Tutar tutar öyle ettim annem.
Tutar tutar inşallah.
Nasıl dua ediyorum da ben gece gündüz uyuyamadım ne diyorum.
Diyorsun da o Allah kurban olduğum Allah zaten görüyor
Öldüm.
Anne
zaten.
Vallahi yapar.
birini iyi derse birini kurban olduğum Mevlam inşallah şifasını da verecek yani.
Başka kime yalvaracağım? Kurban olduğum Allah'ım zaten seni gitmeseydi koyda bırakırdı, öldürürdü seni.
He, bak demek ki
Demek ki yaşayacağın, yiyeceğin ekmek varmış ki koydan getirmişsin ben buraya. Doktor ne dedi? Yani tam son noktasında getirmişsin sen bunu yani. Belki de getirmeseydin de belki de bir hafta 10 güne kadar da anlayan dedi. Vardım üstüne toprak atardın dedi yani.
Allah.
Ölür dedi yani.
Sen buraya getirdin. Yani elinden tuttun bari şimdi. Kurban olduğum Allah inşallah bakalım bari sonra ne olacaksa.
Solumuz hayır getirsin.
Evet. Her şeyin hayırlısı var. Her şey bizim için.
He. Her şerde bir hayır varmış anne.
Ölüm de bizim için, sevinç de bizim için, ağlamak da bizim için, hastalık da bizim için, her şey bizim için.
Solum da.
Önemli olan kendini ferah tutman. Anladın mı? Yani hiçbir şeyin yanına giderken kötü düşüncelerine gitmeyeceksin.
Nerede Ahmet abin gel?
Onlar vallahi sabah kahvaltı falan yapmadılar. Zeynep yengem oraya gittiler. Hem çarşıya dediler hem bir de çocuğu görmedik ya oraya gidelim dediler. Ben de iyi tamam dedim. Ben de kahvaltı yapmadım, sizi bekledim. Enes de zaten sabah tost yaptıydım.
Simit aldım sana da.
He. Ari.
Simit aldım yine o simitlerden.
Çayı da demledim.
Anan hava attı bana simidi almayın diye.
Atmıyorum diye değil arkadaşlar. Ben dedim ki Kemal dedim o simitler biraz sert dedim. Poğaça alaşma al dedim. Tamam dedi, ben hiçbir şey almıyorum dedi.
Ben <clears throat> de sevmem onu dedim kız.
Buna ben.
He sen de sevmiyorum demişsin.
Dişimde kesmiyordu.
Bunun için dedim.
Bale he bildim zaten Allah bilir yani. Annem de sevmiyorum dedi dedim.
Ne biliyorum dedim.
Ben dedim hani diller ya gelen kaynananı solesinden çağırmış diye.
Sanki bir şey yapmışsın gibi nasıl
Ben de dedim.
Elini
söyledim?
Ne yaptım ben?
diyeceğim deyince bana ben onu yemem diyeceğim.
He sen de açma istedin Allah bilir ya. <laughs>
Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar Kamber'den yine videolar gelmiş.
Gelmiş mi?
Babam bunları da at dedi. Onu da kıramadım. Bunun arkasına da ben onları da koyayım. İzlerseniz sevinirim. Yani Kamber atmış, onu kırmak istemediğim için atıyorum arkadaşlar. Onu da koyayım şeysine. Dünküleri çok kendisi de beğenmemiş zaten. Bu sefer iyi çektim babam onları da koy dedi.
He,
Bakalım iyilerinden alın arkadaşlar, içine koyun. Beğenirseniz.
Buket ablamın da selamı var.
Ha buradan Vesile ablaya da selam olsun.
Aleyküm selam.
Vesile abla tohum istiyor söyle.
Ne tohumu ki?
Bir sürü tohum yazmış.
Allah'ım.
O tohumları bulup gönderin bana diyor.
He.
Ben de tamamdır.
Gönder canım. He. Hangi tohumsa gönderir kalır.
Şimdi çıtlık tohumu,
Çok çok.
Ha.
ondan sonra patlıcan tohumu, ondan sonra biber tohumu, ondan sonra marul tohumu. Vallahi bir sürü bir şeyler yazmışlar.
Evde marul var.
Koya gittin mi gönderin ya.
İşte burada bulamazsam koya göndereceğim.
He.
Burada olmaz çıtlıkta.
Marul var bizde çıtlık var.
Çıtlık olmaz da burada. Burada ne mi?
Ana bizim çıtlığımız yok muydu ki? Ha bacın aldı ya.
O çıtlıktan mı diyor da bu?
He o çıtlıktan işte.
O çıtlığı
He o
Ha tamam o zaman.
diyor.
çıtlıktan istiyor.
Şöyle kalktı dayım bile adam bile çekti gitti.
Toprak neyim indirmiş ya?
İyi.
Toprak neyim indirdi bahçesine vesile.
Ha işte ben onları alacağım göndereceğim. Oradan bir tanesine demişler herhalde Aksaray'da. Orada oyalamış herhalde.
Oradan aldı belki onu oradan.
Ha.
Al.
Paketlerinden al paket.
Diyeydim böyle böyle anamı şeye götürdükten sonra koya gidelim.
Ha, dedim eğer ablam ben buradan bakayım dedi. Alayım dedim. Eğer bulamazsam dedim koya gideceğim zaten.
Burada da olur da çıtlık olmaz belki burada.
Koydan işte koydan ararım.
Çıtlık var diyorum ya.
Burada.
Burada değil anneciğim, burada diyorum ben. Sen orada değil.
Ondan sonra oradan ayarlarım ben gönderirim.
Leyla bacın aldı böyle poşetini aldı.
Maydanoz tohumu nem çok güzel olur.
Sen işte maydanoz demiş.
Maydanozumuz da var mıydı ne bileyim vallahi bilmiyorum.
Bir şeyler daha demişler. Bak var orada yazıyor ya.
Semirgenlik değil mi değil mi?
Sus.
Rukiye torununun da selamı var. O da herhalde korona olmuş.
Aleykümselam. Esra mı?
Vallahi akşamdan belli öksürüyorum diyor. Yazık hep yatıyorlar Leyla, ondan sonra Efe.
Dedim kız. Ne zaman da şeyin geldiği günü sen herhalde bir koran olmuşsun.
Vallahi öksürüyor bir öksürüyor da bugün işte test yapmışlar da testin sonucunu almaya gideceklermiş. Onun da selamı var. O da seni aradıydı.
Aleykümselam.
Buket ablamın da çok selamı var. Kemal'a olsun, sana olsun.
Aleykümselam. Bizim de onlara selam olsun.
Bizden de onlara selam olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sevip sayıyorlar.
Bütün herkese selam olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bütün insanlara.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Benden bu kadarlık bugün böyle olsun.
Allah'a emanet olun.
Devamında Kanber'in çektiği çekimleri izlersiniz.
Hı.
İyi izlemeler.
Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere, süper like bekliyoruz. Çok çok gelin. Babamın kanalına.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ha, kankalarım. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin Kemal'ımın kanalına. Bir nayık atın, bir nayık.
Nike. Nike.
Ne? Atın ya.
Kankalarım, kankalarım de.
Kankalarım. Çok seviyorum sizi ben.
Bak kuşun da istiyor.
Bak kuş bile istiyor vallahi.
Bak kuş bile istiyor sizden. Kanka istiyor kanka.
Nike de, Nike de.
Nike istiyor, Nike.
<laughs>